Şu anda Ütopya'nın en çok para kazanan adamıyım.
Ama önemli.
Benimle konuşurken dikkatli konuş.
<laughs> Yaz yaz. Ben şu anda Ütopya'nın en çok para kazanan adamıyım dedi.
Evet. Ne yapıyorsunuz?
Avcuna bir
Süt parasını 6 kişiye bölüştürdüğün zaman 10'ar lira mı düşüyor günlük?
avcuna
Cebinize 10'ar lira mı giriyor?
Ben niye Ütopya dükkanda öyle bir şey görmüyorum?
konuşuyor işte. Ütopya dükkanı diye bir sistem olduğunun
Semih.
Geleli geleli bir hafta oldu.
farkında değil ki.
Yani geleli bir iki hafta oldu.
Farkında değil.
İlk beşe girdim ama bu adamın ismini <laughs> görmedim ben hala.
Farkında değil.
Arkadaşım şeyden bahsediyorum. Ütopya'da kazanılan paradan bahsediyorum.
Ütopya dükkanı fark tamam.
Cehaletinizi ortaya koymayın hala da.
Ütopya dükkanı farkında değil ki yarışmada ama
Arkadaşım sen o parayı görüyor musun?
Ütopya'da para kazanan
en çok
Cahil. Sana diyorum. Sen o parayı görüyor musun? Ama ben sana reel rakamları verebilirim.
ben
10 bin liralık yatırım yapmışsınız. İki tane ineğiniz var.
Ben Ütopya'da
Günlük cebinize 10'ar lira para giriyor.
ben Ütopya.
Reziller. Bir de ticaretten bahsediyorum. <laughs> İşten anlamıyorsanız size danışmanlık vereyim.
ya yarın eğlenip gideceksin konuşuyorsun hala.
Ya boş beleş konuşuyorsun. Sen hayattan elenmişsin.
En fazla para kazanan adamım. Herhalde Ütopya'nın ciddi gaflarından biri bu da.
Sen hayattan elenmişsin, konuşuyorsun. Evet, şu an için Ütopya'da en fazla para kazanan adamım. Zoruna mı gitti? Evet, böyle sus.
Şey demek istiyor herhalde.
Hadi Kurretülayn şunun kulağını çek. Git yatır.
Avcuna bırakılan paralardan bahsediyor herhalde.
Fazla konuşuyor.
Sen
Kurretülayn Reis.
sen sus.
Avcuna bırakılan bozuk paralardan bahsediyor. Yani. Adam var ya bak.
Bundan sonra Semih grubu ile ilgili bütün muhatabım Kurretülayn'dır.
Adam orada yatıyor ya mesela şimdi.
Daha da başka kimseyi tanımam.
Burada bir muhabbet var ya. Adam o muhabbete dahil olamıyor diye yatakta var ya ecel terleri döküyor böyle. Hani <laughs> muhabbetin içinde olmalıyım. Bir muhabbet varsa kesinlikle o hani olmalıyım diye böyle yatakta nefes alamıyor şu an. Anladın mı sinirinden? Diyor ki burada diyor bir muhabbet varsa uyumamalıyım. Gözüne uyku girmez. Şimdi ben burada sabaha kadar konuşayım gözüne bir gram uyku girmez. Kalkar gelir ondan sonra. Arada bir laf atar oradan. Gerçekten böyle bir hemcinsim olduğu için utanıyorum.